Sevgili dostlarım merhabalar. Sizlere birkaç tane hisse hakkında bilgi vereceğim. Vereceğimiz hisse senetlerine baktığımız zaman Oylum, Bion, daha sonrasında Maren ve Yo hakkında bilgi vereceğim. Şimdi öncelikle Oylum'dan başlayayım. Arkadaşlarım, Oylum'da büyük bir grup vardı. Bu grup 10 liranın üzerine atacağız, hadi bastırın diyerekten hareket ettiler ve hisse senedini gerçekten de 10 liranın üzerine saldılar. Daha sonrasında bu hisse senedinde reklamlar çok güzel yapıldı. İşte Invest'den, işte Telegram'dan vesaire hisse çok güzel orada pazarlandı ve daha sonrasında neler oldu? Hisse senedini birkaç gün boyunca insanlar satamadı. Çünkü sabah taban kilitledi. Bundan kaynaklı olarak da insanlar malını satamamış oldu. Şimdi peki hissede genel olarak durum ne oldu? Nerelerden insanlar maliyetlendi? Bakalım. Şimdi vatandaşlar yavaş yavaş hisseden çıktılar. Bakın burada 11.99'dan maliyetlenen var, 9 liradan maliyetlenen var ve bunlar tabi satanlar kısmını söylüyorum. Gedik'ten 158 bin lot 11 lira maliyetten satanlar var, 9 liradan vesaire bu şekilde maliyetlenip satan arkadaşlarımız maalesef oldu. Birçok kez dedik arkadaşlar, yapmayın etmeyin, işte bu hisse senedinde ne olacağı belli olmaz, İşte Telegram grubu girmiş, isterse aya çıksın bizden uzak dursun diye biz bu hisse senedi birçok kez gruplarımızda söyledik. Tabi bu hisse senedini vatandaşlar çok güzel yerlerden topladığı için adamlara herhangi bir şey olmadı. Şimdi baktığımız zaman hisse senedine şuralardan, yani şuralardan toplanıp 12 liralara kadar gelmiş ve 12 liradan da millete maalesef bu hisse senedine çaktılar. Yani kaba bir tabirle çaktılar. Allah yardım etsin veya da Allah kurtarsın diyelim. Başka da buna diyebilecek bir şey yok. Bion'da aynı şekilde arkadaşlar bir taban kitleme sıkıntısı var. Daha doğrusu şöyle bir sıkıntı var bunda. Öncelikle hisse senedi ufak tefek bir toparlanmaya geçiyor. Daha sonrasında nedense bir taban kilitliyor. Şöyle baktığımız zaman günlük bazda mesela bugün de aynı şekilde taban A1 Kapital 369 bin lot satmış. Invest aynı şekilde 298 bin, 276 bin, 200 ve 116 binlik bir lotlardan çıkışlar yapılmış. Bir de şöyle bir durum var. Vatandaşların maliyetleri de aslında çoğu vatandaşın maliyeti yukarılardan olmasına rağmen bu hisse senedinde bayağı bir baskılar oldu. Hatta ben şöyle bir şeyde baktım arkadaşlar. Yani günlük bazda taban kilitlediği zaman bile bu hissenin taban kitlememesi gerektiğini de düşündüm. Yani çünkü hissede çok güzel alımlar var. Şimdi satımı da çok güzel de karşılıyor. Fazlasıyla karşılıyor. Ama hisseyi yürütmüyorlar. Hatta bir günde güzel bir hareket yaptı. Daha sonra işte maalesef hüsran oldu Bion için.
Şimdi diğer kısımda da arkadaşlar en çok sorulanlardan bir tanesi de arkadaşlarım YEO maalesef. İşte hocam battık bittik, işte biz 100 lirayı hedefliyorduk, 90 küsürlerden hisse senedi düştü, artık ne yapacağız, 80 lira maliyetim var, 90 lira maliyetim var diyen arkadaşlarım var. Arkadaşlar şu an grafik bu. Bakın 20 liralardan 100 liralara kadar gelmiş bir hisse senedi, 90 küsür 100 lira, küsurat kısmına takılmayalım. 100 liralara kadar gelmiş bir şey hisse. Şimdi bizim bu hisse senediyle bir anlaşmamız yok veya da şirketle bir anlaşmamız yok. Şimdi vatandaş şunu yazmış. Hocam işte 90 lira maliyetim var. Evet hocam buyur. İşte 60 liralardan maliyet düşürsem uygun olur mu? Yani şimdi hocam biz sana bu hisse senedini al demedik. Veya da işte buralarda maliyetle düşür demek de mantıklı da olmaz. Şimdi bu hisse senedi halka arz fiyatına da gelebilir. Halka arz fiyatının altına da gelebilir. Niye? Şirket zaten 20 liralardan 100 liralara kadar çıkmış. Şirket şunu demeyecek mi arkadaş, ben zaten halka arz oldum ama 100 liraya kadar da gittim yani satsaydın diyecek. Veya da işte 90 liradan beni neden alıyorsun? Ben zaten 20 liradan halka arz oldum. Piyasa değerim belli, defter değerim belli. Yani benim şu an tamam en güzel şeylerden bir tanesi bu hisse senedinin 5 milyon olması. Tamam piyasada 5 milyon lotum var. Bu ha şunu ben yapar diye işin doğrusu düşündüm arkadaşlar. Tamam 80-90 lira veya 100 liraya gelip işte bir %100, %300, %500 bir bölünmeye gider diye bekledim. Nasıl yapardı bunu? İşte bir temettü vererek veya da bedelsiz bölünerek de yapabilirdi. Veya da çok sağlam milleti tam batırabilmek için de işte %5000'lik bir bedelli sermaye artımına gidebilirdi. Çok da bu hisse senedi için olağan bir şeydi. Onu şu anlık yapmadı. Umarım onu da yapmaz. Çünkü insanlar şimdi 90 liralardan maliyetlenmiş. Bu hisse senedine nasıl girecekler? Hadi %100'e bir şekilde hadi girdiklerini farz edelim de %5000 yaparlarsa ne yapacak? Olmuş bir sürü hisse var arkadaşlar. Yani şimdi geçmişe bakarsak bir sürü bu şekilde hisse var böyle bölünen ve SPK'da artık öyle bir şey ki yeter ki para gelsin. Yani Borsa İstanbul'a para düşsün de nereden düşerse düşsün. Hani insanlar batmış mı batmamış mı veya da çok zarar mı etmiş? SPK'nın çok da fazla arkadaşlar maalesef umrunda bizler değiliz. SPK sadece şuna bakar. Evet, aracı kurumun çalışıyor mu? Çalışıyor. Para kazanıyor mu? Kazanıyor. Evet, şirkete para giriyor mu? Giriyor. Şirketten dolayı da işte Borsa İstanbul'a para geliyor mu? Geliyor. Canlı para dolaşıyor mu? Dolaşıyor. SPK şu an ona bakıyor. İşte vay efendim şirket işte 20 liradan 100 liraya çıkmış. İşte 100 lirada %5000 bölünmüş vesaire. Bu konuya çok fazla da girmiyor. Tamam bölünebilirsin diyor. Zaten nasıl da oluyorsa şirket batık da olsa bu şekilde kararlar verilebiliyor. Tabi burada ben şunu düşünüyorum. Demek ki SPK'nın da böyle şeylerde acaba bir şey mi var? Acaba bir para mı yiyorlar diyor de düşünmüyorum. Değil yani. Yani sizlerde de herhalde bu şekilde benim gibi düşünen arkadaşım vardır. Arkadaşlar geçmiş olsun diyorum. Yani YEO için gerçekten geçmiş olsun diyorum. Umarım çıkar. Bakın ben burada hisseyi kötülemiyorum. Şimdi altına yazacaktır vatandaşın bir tanesi. Hocam sen öyle dedin de insanlar daha da çok çıkacak. Ya tamam kardeşim, ben sana çık demiyorum ki. Geçmiş olsun diyorum. Niye diyorum bunu da? 90 liradan maliyetlenmiş adam 69 liraya düşmüş hissesine. Ne diyeyim? Hayırlı mı olsun diyeyim? Bunu da diyemem yani, kusura bakma yani. Adam şimdi hisse başına baktığın zaman yaklaşık olarak 20-30 lira zararda. Bu adam 1000 lot aldığının parası dünyanın parası zararda bu adam. Yazık günah değil mi abi? Parayı biz kolay mı kazanıyoruz? Yani kolay kazanıyoruz da bizim mi haberimiz yok? Veya da biz mi çok zor kazanıyoruz? Bu şekilde 90 liradan YO'ya giren arkadaşı gerçekten kutluyorum. Arkadaşa da hayırlı olsun diyeyim, ne diyeyim yani. Şimdi şöyle bakalım bir de. YO'da 10 günlük bazda bakalım. 10 günlük bazda arkadaşlar 137 bin Meril almış, Max almış, Garanti almış, İş Yatırım almış. Tamam güzel. 137 bin Meril'in elinde malı var. 67 lirada maliyetlenmiş durumda. Şu an satım kısmına baktığımız zaman da Ak Yatırım'ın yaklaşık olarak 90 binlik bir satım olmuş. Gedik'in 67 bin, Deniz'in 60 bin, Marbaş'ın 55 bin, Tacirlerin 23 bin ve diğerleri de birazcık da aşağıda. Bakın şimdi bu YO şunu gösterdi bizlere. Küçük yatırımcının birleşip hisse senedini güzel yerlere götürebildiğini gösterdi. Eyvallah, tamam. Ama şunu da gösterdi bize. Şimdi <coughs> şöyle söyleyelim. Şeker 61 bin lotu kimden aldı? Senden aldı, benden aldı. Şimdi ne oldu? Kademeli olarak çıkan vatandaş çıktı. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Hocam evet biz bu hissedirsin işte 30 liradan 40 liradan evet satmıştık. İşte oralardan bozmuştu işte. Tamam evet ben de sattım kardeşim. Oralardan doğru söylüyorsun. Daha sonrasında 80 liradan aldım. Ya kardeşim 30 liradan niye sattın o zaman da 80 liradan aldın? Ya mantık içi mi? Yani böyle mantıklı mı? Yani indiğin eşeğe niye biniyorsun tekrardan? Veya da öyle bir eşek varsa devam et git. Gidebildiğin yere kadar stoplu devam et. Eyvallah, buna eyvallah derim. Stoplu devam etmeye eyvallah derim. Ama bir hisse senedini sattıktan sonra tekrardan alan arkadaşlarım gerçekten bana her zaman için çok acayip gelmiştir. Değişik bir strateji olduğunu da söyleyebilirim. 30 liradan işte adam malını sattı. Evet 80 liradan mal aldı. Ne diyelim yani? Hayırlısı olsun diyelim. Şimdi arkadaşlar diğer hissede Maren. Maren ne oldu da hocam işte dün halka arz fiyatının bir kademe üzerinde kapatıp da daha sonrasından tavan kitledi diyen birçok arkadaşım var. Evet hocam zaten biz gün içerisinde böyle bir hareket bekledik. Hatta öğlen Bekledik. Hatta grubumuzda da şunu söylemiştim. Cuma namazına giriyorum. Cuma namazından sonra Maren çok farklı olacak demiştim. O zamanlarda hisse senedi de 32, 33, 34, en fazla da 36'ları gördü. Daha sonra çıktığım zaman da cuma namazında da hatta yani Allah affetsin ama arada bir telefonu açıp bakıyordum yani, Allah affetsin diyelim. O durumlarda da %5, %6'ları hisse senedi gördü. Akşam da zaten bekledim. Yani bir tavan olmasını bekledim. Hatta son olarak da hisse senedine eklememi de 901, 902'lerde yani 9, 91, 91 ve 902'lerden eklememi yaptım ve şu an için devam ediyorum arkadaşlar. Şu an için devam ediyorum ve bu hisse senedinde de stoplu devam edeceğim. Yani pazartesi günü itibariyle her şey olabilir. Yani satabilirim veya ekleme de yapabilirim. Bir anlık hareketine bakacağım. Yani sabah açtığı zaman veya da bizler malumunuz 15 dakika öncesinden görüyoruz bu hisse senedini. Yani 9.45'te bakacağım. Şayet eşleşmesi güzelse farz ediyorum işte 1 milyon 2 milyon alım hala varsa hisse senedinde devam ederim. Maren'de <coughs> şöyle bir sıkıntı da var arkadaşlar. Hani şimdi hep iyiliğini konuşmayalım, kötülüğünü de konuşalım. Hisse senedi 100 milyonluk bir malumunuz lotu vardı arkadaşlar. 100 milyonu şu an için el değiştirdi. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Kendimden örnek verecek olursam ilk etapta ilk bozduğu zaman diyeyim size, yani ilk seansı açtığı zaman 4000'in üzerinde bir lotum vardı. Yani oralardan ekleme yaptım vesaire derken daha sonrasından işte 33 34'lü seviyelerden, yanlış hatırlamak da istemiyorum ama o seviyelerden bir 2000 lot kadar sattım. İşte elimde 1991 lot kalmıştı. Hatta tekrardan da bugün de ekleme yaptım. İşte artık lotum da bende saklı kalsın. Tabi bu hisse senedine 6 tane aracı kurumdan girdim. İşte ilk etapta bu kadar lot beklemiyorduk. En fazla 500 verir diyorduk veya da verse verse 1000 lot verirdik diyorduk. 1000 lotun üzerinde alan arkadaşlarımız da oldu. Bu şekilde hesapları böldük, aldık. Yani şu an için bende 6 tane hesapta var. Şu an için de devam ediyorum. Kötü kısmı şu şekilde arkadaşlar. Şimdi o konuyu söyleyelim dedik. Başka yerlere dağıldık. Şimdi kötü olan kısım arkadaşlar mal büyüğün elinde. Hocam nasıl oldu bu? Şimdi şöyle oldu hocam. Hemen anlatalım. En fazla alan vatandaş 9000 küsür lot aldı bu hisse senedine. Yani 10.000 lot aldı. Ve sayıları kısıtlıydı. Daha önceki videolarımızda var. Oradan da bakabilirsiniz. Kim ne kadarlık lot aldı o kısma bakabilirsiniz. 10.000'lik lotu vardı vatandaşın. Şu an milyonluk lotu var. Ya hocam sen ne diyorsun? Nasıl milyonluk lotu var? Öyle bir şey mi olur diyen arkadaşlara şunu söyleyelim. Deniz Yatırım gün içi alımına baktığımız zaman 2,5 milyonluk lotu var. Şeker'in 1,3 milyon lotu var. İşyat'ın 971 bin lotu var. Küvet Süed'in 244 bin lotu var. Metro'nun 222 bin lotu var. Bizim'in 123 bin lotu var vesaire vesaire, bu şekilde <coughs> zincir uzayıp gidiyor. Peki hocam Dün ne oldu? Yani dün ne oldu hocam? Tamam bu hisse senedi açtı ama hemen bir anda tavan kitlemedi. Dün yabancı inanılmaz derecede alım yaptı. Credit Suisse arkadaşlar hisse senedinden 4,5 milyonluk bir lot aldı. Maliyeti de şu an için 8.28 olarak gözükmekte. Şimdi bu hisse senedinde bu şekilde bir durum var. Yani büyük bir halka arzda, 100 milyonluk bir halka arzda ve büyük yatırımcı şu an için malı topladı. Şimdi şunu diyen arkadaşlarım da var. Ya hocam ben bundan bir YO olmasını bekliyorum. Ve da işte bir YO olacak. YO gibi işte 100 lirayı bile görebilir diyen arkadaşlarım var. Arkadaşlar böyle şeylere kapılmayalım. Yani bunlar esintiden ibaret veya da insanları insanın kendisini kandırmasıyla alakalı olan bir şey. Niye bunu söylüyorum? Şimdi tamam Esen gibi olabilir diyebilirsin. Naten gibi de olabiliyor diyebilirsin. Niye? Esen ve Naten'in iştirakında olan ya veya da ortaklığında olan bir şirket. Şimdi Esen 30 liralardayken veya da Naten 30 liralardayken bundan işte 100 lira beklemek biraz mantıksız olur. Ha, bir Esen veya da bir Naten hareketini bekleyebilir miyiz? Bekleyebiliriz. İşte bunu da nasıl yapabilir? 10 gün boyunca tavan yaparsa, 15 gün boyunca tavan yaparsa olur. Ama küçük yatırımcı bu hisse senedinden maalesef arkadaşlar çıktı. Ve küçük yatırımcı şunu da yaptı. Onu da söyleyelim. Hani çıktı derken hepsinden de çıkmadı. Yabancının dün almış olduğu hisse senetlerinden arkadaşlarım bugün itibaren birazcık aldılar. Onunla nasıl yaptılar? Malumunuz dün 7.70'li seviyelere kadar hisse senedi gelmişti. Daha sonrasında bir toparlanma sürecine geldi. Vatandaş şunu yaptı. 7.80'lerden 7.90'lardan malı sattı. Daha sonrasında 9 liralardan mal aldı. Ne gerek vardı? Yani malına biraz güvenseydin veya da galyana gelmemiş olsaydın, devam etseydin olmaz mıydı? Bu hisse senedi o zaman YO gibi olabilirdi arkadaşlar. Ona hak veririm. Ama maalesef arkadaşlar bu hisse senedi şu an için el değiştirmiş durumda. Toplam olarak bu günlüğümüz, günlükte alım satım durumumuz arkadaşlar. İnşaatı 20 milyonluk bir el değiştirmesi aldı sattı vesaire. Info 18 milyon, Yipaş 16 milyon, Philips 13 milyon, Vakıf 12 milyon. Şimdi vatandaşın bir tanesi şunu sorabilir. Ya hocam zaten hisse senedi 100 milyonluk rakam. Sen şimdi baktığın zaman 10 tane aracı kurumda işte şu kadarlık el değiştirdi diyorsun. Arkadaşlar malumunuz gün içerisinde birçok kez trade yapıldı. Bu hisse senedi birçok kez trade yapıldı. Şu da 2 günlük yani Perşembe ve Cuma için yapılan Alım satımlar. Baktığımız zaman iş yata bakar mısınız? 36 milyonluk arkadaşlarım alış satış yaptı. Aldıra sattıra vesaire. Info aynı şekilde 33 milyon, garanti 32 milyon, vakıf 29 milyon, ziraat 28 milyon vesaire vesaire bu şekilde arkadaşlarım gidiyor. Yani buradan şunu anlayabiliriz. 100 milyonluk arkadaşlarım kısım şu an itibariyle el değiştirdi. Önceden KY'deydi. KY maalesef malına sahip çıkmadığı için şimdi arkadaşlar büyük yatırımcıda. Bakacağız neler olacak. Yakından takip edeceğiz arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, video sizler için yararlı olduysa lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir de sizde de şunu isteyeceğim. Şayet YODE, Oylum'da bu hisse senetlerinde şayet bayağı bir sıkıntıdaysanız, yani işte hocam ben inanılmaz derecede zarar ettim, ben yandım bittim diyen arkadaşım varsa bu videonun altına yazın. Niye yazın diyorum biliyor musunuz? Bu videoları izliyorlar. Niçin söylüyorum bunu? Adam yazıyor. Tabi sizler orada görmüyorsunuz küfür yazdığı için, otomatik YouTube engellediği için. Ya hocam işte sen bunu diyorsun ama şirketimize biz güveniyoruz. Sen nasıl bir bilmem neysin diyen arkadaşlar da var maalesef. Ya ben burada senin için varım ya. Ben burada senin için varım. Saat şu an videoyu çekiş saatim 23.10. Saat gece 11 olmuş. Ya gece 11'de ben sana bu videoyu bu şekilde hazırlıyorum. Seni biraz daha bilgilendirmek için. Küçük yatırımcıyı elimden geldiğince kollamaya çalışıyorum. Bakın elimden geldiğince kollamaya çalışıyorum. SPK'ya karşı direnenlerdenim. Gruplara karşı direnenlerdenim arkadaşım. Oyluma 50 sefer söyledik. Yapmayın etmeyin dedik. Mesela bizim de WhatsApp grubumuz var. Buna dedik ki hocam böyle böyle oylum var işte şuraya gidecek buraya gidecek 20 lirayı gösterecekler. Tamam da adam 20 lirayı göstermek ister. Göstermedi. Ne yapacaksın? Şimdi bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Hisse senedinde piyasada lot yok. Hani genel olarak mesela şöyle bir şey oluyor işte Telegram kanalında adamın örnek veriyorum 100 bin üyesi var. İşte tabi orada şunu söylüyor. Ya arkadaşlar işte acil tarafından bana 100 bin portföy olan vatandaşlar işte şunu yapsın bunu yapsın haber versin. Grup